Audio Jungle.
Kilo vermeye çalışıyor ama iştahınıza yenik mi düşüyorsunuz?
Audio Jungle.
Baş edemediğiniz tatlı krizleriniz mi var? Bildiğiniz bütün zayıflama yöntemlerini unutun ve doğal liflerin gücüyle tanışın.
Audio Jungle.
Aktivon Liquid Fiber sizden sadece günde bir defa 10 saniyenizi istiyor.
Audio Jungle.
Bir yemek kaşığı Aktivon Liquid Fiber ile kendinizi gün boyu daha tok ve daha enerjik hissedersiniz.
Audio Jungle.
Aktivon Liquid Fiber suyla birlikte kullanıldığında mide içinde şişerek hacim kazanır.
Audio Jungle.
Mideyi büyük ölçüde dolduran lifler doğal kelepçe etkisi göstererek açlık hissini gün boyu yok eder. Böylece iştahınıza yenik düşmeden hızlı ve sağlıklı bir şekilde kilo vermenizi sağlar.
Audio Jungle.
Aktivon Liquid Fiber. En son ne zaman acıktığınızı unutacaksınız.